Merhaba arkadaşlar, Hisse Eksperi kanalına hoş geldiniz. Bu yasal SPK uyarımız daha önceki videolarda ve daha önceki yayınlarımızda dile getirdiğimiz endeks analizini tekrar dile getirmeye çalışacağım. Son halini anlatmaya çalışacağım. Bu videoda BIST 30, BIST 100, BIST tüm endeksleri, XBank, X Sanayi, XKOBI endekslerinin analizini yapacağım sizlere. Daha önce dile getirdiğimiz gibi düşüşlerin bittiğini, artık zaman zaman düzeltme yaparak yukarı trendimizin devam edeceğini dile getirmiştik daha öncelerde. Şimdi yine bu nasıl bir senaryo, önümüzdeki haftalarda nasıl bir senaryo işleyecek bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi yasal SPK uyarımızı kapattım. Şimdi zaten bu BIST 30 endeksi günlük grafiği bu 12.264'ten 9448'e kadar geri çekildik ve bunun tepkisini verdik. Böyle de bir trend oluşturmuştuk. Aslında bu trendimizi de kırdık. Burada buradaki <clears throat> düzeltme yaptığımız seviye bu düşüşün <clears throat> direnç seviyesinden aslında düzeltme yaptık ve burada bir fincan kulp görüntüsü de var gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımızda <clears throat> şöyle bir görüntü var. Şu an bu fincanın kulpunu yaptığını bize gösteriyor. Şöyle şunu biraz daha yana da çekebiliriz. Bu arada Fibonacci'mizi de düzeltelim, günümüze çekelim. <clears throat> Yani şöyle düşüş trendimizi kırdık. Yukarı trendimiz devam ediyor. Ama artık bu trendimiz şöyle, trendi de güncelleyelim aslında. Çünkü trendimiz kırıldığı için yeni trend olarak şöyle, yani pazartesiden itibaren yine BIST 30 endeksi olarak 10.600'ün üzerinde veya 10.500'e kadar sarkabilir. Buranın altına sarkmadığı sürece, 10.600'ün üzerinde de tutunduğu sürece biraz yataylık yapıp ondan sonra tekrar trende gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir yukarı trendine devam edeceğini düşünüyorum. Tabi buradan sonra mesela bu 10.600'den sonra 11.850, 10.850 pardon 11.200, 11.250 bu seviyeler, sonrasında 11.600 ve 12.000'li seviyeler ve daha sonra tarihi zirveleri olacağını düşünüyorum. Böyle bir görüntü var.
Burada BIST 100 endeksi, BIST 30 endeksi olarak 11.200'ün üzerinde attığımızda veya 11.300'ün üzerine attığımızda daha rahat bir hareket edeceğimizi düşünüyorum. Bana kalırsa bu hafta biraz daha yataylık yapıp ondan sonra yukarı trendine pazartesi salı biraz daha yataylık yapar. Ondan sonra yukarı trendimizi ve alımlarla yukarıya devam edeceğimizi düşüncesindeyim. BIST 100'e bakalım. BIST 100'e baktığımızda BIST 100'de de aynı şekilde aslında fincan kulp olayı var. Aynı şekilde de şu megafon trendimiz demiştik. Onun üzerine attık ama sonrasında yine aşağı geldik. Burada yine 618 bölgesinden satış yedik. Aynı şekilde direnç görevi gördü. Burada baktığımızda aşağı yukarı şu trendimiz de BIST 30 gibi bir düzeltme yapalım. Bence BIST 30 endeksimiz de olsun, BIST 100 endeksimiz de olsun. Bence böyle bir yatay daha açısı şöyle, ben çok fazla dik trendleri sevmediğimi daha önce dile getirmiştim. Ne kadar yataya yakın olursa veya yatay trend olursa o kadar iyi olduğunu dile getirmiştim daha öncekilerde. Şu anda da böyle bir trendimiz mevcut. Bunda da aslında 9600'ler görünüyor ama yani 9700'ün altına sarkmaması benim temennim, böyle olmasını istiyorum. Yani 9700'lerin üzerinde tutunup yataylık yapabilir. Oradan sonra tekrardan yukarı dönmesi gerekiyor. 9900 sonra 10.200 seviyeleri sıralı hedefler olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde BIST 30'da söylediklerim burada da geçerli. Ve çanak ve fincan kulp formasyonu var. Ve 11.264 65'ten 8500 seviyelere kadar geri çekildik ve buranın Fibonacci seviyesinden düzeltme yapmamız bu trendin devam edeceğini gösteriyor. Buralarda biraz yataylık yapabiliriz, sorun yok. Ama yataylıktan sonra trendimizin devam edeceğini düşünüyorum. Bunu dile getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii yukarı çıkarken, sert yukarı çıkarken boşluklar oluşturmuştuk. BIST 30'da, BIST 100'de, Xbank'ta, sanayide. Şimdi bunları doldurmuş olduk. Bunlarla beraber de trendimizin yukarı devam edeceğini düşüncesindeyim. Şimdi bu dolar bazlı grafiğimiz. Bunu geçelim.
Şimdi XBank Sanayi'ye baktığımızda XBank Sanayi'de en azından şu boşlukları doldurmamız gerektiğini dile getirmiştik. Tabii bu biraz daha fazla düzeltmesini yaptı malum. Ama çıkışını da hızlı yaptı. Onda da sıkıntımız yok. Şimdi burada yakın destek bölgemiz 13.750. 13.750 seviyesi yakın destek bölgemiz, daha sonra 14.360 ve daha yukarılar olarak bize gözüküyor. Burada X-Bank'a baktığımızda Fibonacci 618 değil de 786 bölgesinden satış yediğimizi bize gösteriyor. Bunda sıkıntı yok. Dediğim gibi 13.750'nin üzerinde tutunursak trendimiz yukarı devam edeceğini bize gösteriyor. X Sanayi'ye bakalım. X Sanayi de aynı şekilde. Aslında X Sanayi biraz buradaki boşlukları doldurdu ama şuradakini de doldurmuş. Burada boşluk yok. X Bank'ta vardı. Onu da doldurmuş oldu. X-Bank'ın nezdinde trendimizin yukarı devam edeceğinin düşüncesindeyim. X Sanayi 12.000, hatta 13.000 diyelim. 13.000'in üzerinde tutunması gerekiyor ki trendimiz yukarıya devam etsin. 13.000 üzerinde trendimiz yukarı devam eder. Ama 13.000'in üzerinde tutunamazsak 12.500'e kadar geri çekilme devam eder. Görüntü bu şekilde. XKOBI'ye bakalım. XKOBI'ye de baktığımızda XKOBI'de endekse göre yatay sarmıştı. Daha önce dile getirdik. Yukarı aşağı yaptı. Aslında burada bir sıkışma alanı da mevcut. Şöyle şunu bir günümüze çekelim. Burada şöyle bir şuradan baz alalım. Şurada bir sıkışma alanı mevcut. Artık sıkışma alanında da trendler yukarıya doğru gidiyor, aşağı doğru gelmiyor. Burada da aynı şekilde 24.700'ün üzerinde tutunduğu sürece zaten 25.000 küsur kapanış yapmış. 25.000 üzerinde tutunduğu sürece 24.700 25.000 üzerinde tutunduğu sürece ilk hedefi 26.800, daha sonra 28.570'li seviyeler sıralı dirençlerimiz olacağını bize gösteriyor. Bu şekilde.
Kobi'de de sorun yok. Yukarı trendimizi devam ettireceğini düşüncesindeyim. X-Tüm'e baktığımızda X-Tüm'de de aynı şekilde trendimiz yukarı devam edeceğini gösteriyor aslında. Burada bir ikili tepe oluşturmuş. Böyle bir görüntü var. Şurası birinci tepe. Burası ikinci tepe. Ve altında da kırılım veya üzerinde diyelim kırılım yapmış görüntüsü var. Ama burada 35.300'ün üzerinde tutunması gerekiyor ki yukarı devam edebilsin. Ama 35.300'ün üzerinde tutunamazsa geleceği destek noktası 34.150'ye kadar geri çekilebilir. Bana göre biraz önce söylediklerim hemen hemen bunda da geçerli. En azından buralarda biraz yataylık yapıp oradan sonra 35.300'ün üzerinde tutunduğu sürece tekrardan 38.000, 36.800 ve tarihi zirveler burada da görülmesi gerektiğini düşüncesindeyim. Bu şekilde. Bir de şöyle yapalım. Şimdi bununla beraber buraya kadar beni izlediyseniz özellikle şu aracı kurum dağılımına bakmanızı istiyorum. Bakın şöyle yapalım. Haftanın başına bakalım öncelikle. Hangi kurumlar almış, hangi kurumlar satmış. Bakın burada 3 milyara yakın Bank of mal satmış. Haftanın başında. Yani şöyle yaptığımızda BIST 30'a alalım. BIST 30'a aldığımızda şu gün Bank of satmaya başlamış. Bank of. Ertesi güne bakalım. Bank of hafif almaya başlamış. Pazartesi günü aşırı derecede satışta. İkinci gün alıma geçmiş. Çarşambaya bakalım. Bank of burada yok. Bank of yine satışta. Çarşamba günü gene satışta. Salı günü bak şu salı günü alıma geçmiş. Çarşamba günü geri tekrar Bank of satışta. Bank of'la beraber Yapı Kredi de Bank of'u takip ediyor zaten. Burada İş Bankası bunun çoğunu karşılamış. Şöyle Perşembe gününe baktığımızda Bank of yine satışta ama Yapı Kredi burada ön sırada. İş Bankası yine karşılıyor. Cuma gününe baktığımızda ise Yapı Kredi gene satışta. HSBC satışta. Bu defa Bank of gene alışta. Bence pazartesiden itibaren Bank of'un yine alıcıların arasında görebiliriz. Görmemiz gerekiyor. Bank of'un alım yönlü hareketiyle beraber de trendimizin yukarı devam edeceğini düşüncesindeyim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hisseler konusunda da soru sormak isterseniz bu videonun altına yorum yaparsanız pazar günü o hisselerinizin de teknik analizimi, temel analizimi, takas analizimi, haber analizimi bunlarla ilgili paylaşım yaparsanız ben de onlara karşılık cevap vereceğimi bilgisini sunayım sizlere. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.